Ya her o da bütün enerjisini saça verir.
Ha?
Bütün enerjiyi saça verir.
Evet.
Mira,
Dayı ne yapıyor bak bak.
bak seni de televizyona koyacağım.
Ama o saçın da her ay...
Bak konuşursan, çok güzel konuşursan seni televizyona vereceğim.
Ahmet. O saç her ay 15 bin lira para yer, 20 bin lira para yer.
Sizin televizyonda çıkacaksın.
Hadi konuş bak.
Elif.
Hoş geldiniz de.
Elif, herkese bir hoş geldin de şöyle.
Hoş geldin.
Ya olmaz öyle ama. Herkesin yanına gideceksin, elini öpeceksin. Ben de seni televizyona yayınlayacağım. Olmaz mı?
Hadi gel amcandan başla.
Hadi.
El öpme kalktı diyor.
Gel amcandan hadi. Hoş geldiniz de gel. Hoş gelsene.
Hadi ya.
Konuşmayacak mı?
Sor bakayım dayı ne yapıyorsun diye.
Benim bülbül gibi konuşuyor.
Diller doldu. O an gizli çekeceğini.
Hadi ya.
Kedi gelmiş mi kız?
Kedi gelmiş. Koş. Koş.
Elif.
Kediye kedi sesi geliyor bak.
Aa gelmiş.
Konuşmaz şimdi.
Leyla sen mi gittin kızım mı?
Zaten karanlık çıkıyor. Işık karanlık da yapıyor.
Işık baksana yavaş yavaş soluyor.
Madem izliyor şeye bas bari Ahmet.
Ne?
TRT 1'e bassana ya.
Ne var?
Ne var?
Hiç olmazsa onu izleyek bari. O daha güzel yani, ha?
Ne var? Ne var ki?
Şey,
Efendim reklama girmeyelim.
Gönül Dağı. Bak yeni
Reklama girmeyelim efendim biz.
Çok güzel ya.
Burası Böke TV.
MasterChef daha iyi.
Böke TV burası. Bak aha benim çektiğim yayınları gösteriyorsun.
Ya onun için.
Kim gösteriyor?
MasterChef izliyor musun amca?
Ha, yok ya. Onu şey yapsın ya.
Biz hep onu izliyoruz ki başka şey izlemiyoruz. Yani.
Ben de onu izliyorum.
Ya poz vermez öyle. Fotoğraf bile vermez.
Bu sevmiyor sevmiyor.
Aha çık. Hasta mı oldun kızım sen?
Suyu orada çay için.
Ne oldun ya?
Saçlar ne oldu kız? Aynı benim saçlar gibi oldu işte o yüzden.
Anam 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 anam.